Değerli öğretmenlerim, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu iki bin yirmi altı yılında yapılacak olan M E B A G S sınavına girecek anneler, çalışanlar ve son sınıf öğrencilerine yönelik bir rehber videosudur. Öncelikle sizlere bir önceki videoda da bahsetmiş olduğum peçete tekniğinden kısaca bahsetmek istiyorum. Detayını merak eden hocalarım birazdan vereceğim kartta videoya ulaşabilir. O videoyu da izle-, arzu ederlerse izleyebilirler. Peçete tekniğimiz planlama, çalışma ve tekrar etme üzerine inşa edilmiş üç aşamadan oluşan bir plan değerli arkadaşlar. Peki planlamayı nasıl yaparız? Planlamayı şöyle yaparız. Gireceğiniz sınavı kapsayan derslerin konularını belirlemekle başlıyoruz arkadaşlar. Bizim dersimizin Türkçe, matematik, coğrafya, tarih, vatandaşlık ki yeni adıyla anayasa ve mevzuat oldu ve eğitim ve bunun dışında tabii ki de alan derslerimiz mevcut arkadaşlar. Şimdi biz planlama yaparken öncelikle bu dersin konularını tek tek çıkarıyoruz. Bu konuları tek tek çıkarırken bir konu anlatım kitabından veya bir YouTube videosundan veya M E B'in ve Ö S Y M'nin açıkladığı soru dağılımından yararlanabiliriz arkadaşlar. Ardındansa ne yapıyoruz? Alt alta derslerin konularını yazıyoruz. Türkçe konuları, matematik konuları, coğrafya konuları, tarih, A G S tarih konuları, anayasa mevzuat konuları, eğitim konuları ve ÖABT konuları olacak şekilde bütün konuları alt alta yazıyoruz ki hangi konulardan sorumluyuz, hangilerine çalışmamız gerekiyor bunu saptayabilmek için. Peki biz burada nasıl bir yöntem kullanacağız? Planlamayı nasıl yapacağız? Biz başla bitir yöntemine göre planlama yapacağız arkadaşlar. Yani bir derse başlayacağız. O dersin konularını bitirdikten sonra ikinci bir derse geçeceğiz. Ya da ikili ikili ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde başla bitir yöntemini kullanmak zorundayız. Çünkü sizler için özellikle, e, bu videoyu çektiğim anneler, çalışanlar ve okulu olanlar için zaten ikinci bir uğraş, uğraşları olacağı için zamanımızı iyi planlamamız gerekiyor. Burada da başla bitir yöntemi sizin için biçilmiş kaftan niteliğinde.
Mesela her gün bir alan dersi çalışacağız ve programa başladığımızdan beri çalışacağız. Normalde önceki videoda Ekim ayında başlatmıştım. Ancak sizlerde Ekim ayında değil, siz ne zaman bu videoyu izliyorsunuz, ne zaman programa başlayacaksanız o zamanın e, alan dersiyle de başlamak zorundasınız. Çünkü sizin için burada en değerli şey zaman değerli arkadaşlar. Ardından da bir A G S dersi çalışın. Süremiz yetiyorsa da buna e, iki A G S dersi yapabiliriz. Yani bir Türkçe bir eğitim şeklinde bunu ayırabiliriz değerli arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz. Ben buraya alan G K G'ye eğitimi de bilerek eski usulde koydum ki nasıl yapabileceğinizi görmeniz açısından değerli arkadaşlar, eğitimi burada bilerek ayırdım. Şimdi ders ders gideceğimiz için, yani başla bitirle gideceğimiz için biten derslerinden sonra ne yapmamız gerekiyor? Mini branş denemeleri çözmemiz lazım. Mesela Türkçeyi başladık, bitirdik. Ardından on beş soruluk Türkçe branş denemeleri çözmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar, uygun, boş bulduğumuz vakitlerde. Konuları nasıl yapacağız? Normalde o videoda yine bir ay kala demiştim. Ancak sizin e, be, ba, zaten bir e, uğraşınız olacağı için e, bu yüzden dolayı siz de iki haftada olabilir. Yani on dört günlük bir esneme payı da yine size bırakabilirim. Ama bu iki haftada konuları artık bitirip deneme ve çıkmışları çözmeye başlamanız olası gereklidir. Muhakkak gereklidir hatta. Peki planlamayı yaptık, konuları çıkardık, nasıl ilerleyeceğimizi gördük. Bunları hangi vakitlere yerleştirdik? İşte orada şu devreye giriyor. İş veya okul günlerinde size kalan boş vakitler. Bunları saptamanız veya anneler için çocuğun uyku düzeni. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Ee, özel sektörde çalışıyor olabilirsiniz veya kamuda çalışıyor olabilirsiniz. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. İşten kaçta çıkıyorsunuz? Şimdi kamudaysanız malumunuz beşte çıkarsınız. Ee, bulunduğunuz şehre göre altı yedide evde olursunuz. Özel sektördeyseniz yedi sekiz gibi çıkarsınız. Ee, yemek de içmeyi de dokuzdan sonra ancak müsait olabilirsiniz. Okul günlerinde dördüncü sınıftasınızdır. Ders yoğunluğunuz burada belirleyici olur. Ya da bazen boş ders günleriniz olabiliyor, özellikle dördüncü sınıflarda. Ee, bazen üç dersin aynı gün olduğu olabiliyor.
Buna göre saptamanız gerekiyor. Anneler içinse çocuğun burada uyku düzeni, yaşı, kaç aylık ol-, olduğu burada önemli. Orada da anneler çocuğunun, e, uyuttuklarına, ne kadar uyuduklarına, e, bakmaları lazım. Hani ne kadar uyanık, yani ço-, ne kadar çocuktan ayrıldığı bir süre olması lazım ki o uyku düzeni aslında annenin çalışacağı saati de veriyor. Burada mühim bir konu ne var? E, tatil veya izin günlerinizde mümkünse önce konuları bitirin, ardından deneme çözün. Şimdi sizin planlama yaparken özellikle konu bitirmeye yönelik bir planlama yapmanız gerekiyor. Bizim için, e, zaten, e, olan zamanımızı, az olan zamanımızı konuları yetiştirmekle yetinmeliyiz. Yani konuları bitirelim. Konular bitirdikten sonra denemeleri çözelim. Sonra eksik kalırsak yine konuya döneriz. Özellikle mesela tatil veya izin günlerinizde, e, kamudaysanız cumartesi pazardır. E, özel sektördeyseniz cumartesi pazar olabilir, sadece pazar olabilir. Dershanede çalışıyorsanız hafta içidir bu yüksek ihtimalle. Hafta içi olabilir. O günlerde mümkünse konu çalışmaya gayret edin. Ardından deneme çözün. Özellikle bu günler bizim için değerli günler. Mesela ben, e, iki alternatifle bir program hazırladım sizlere. Örnek bir haftalık program. E, mesela ne dedim en başta? on tane paragraf veya kitap okuma dedim. E, ilk bunu çalışıyoruz. on tane paragraf çözebiliriz bu konuda. Ya da işte işe giderken on sayfa kitap da okuyabiliriz. Ee, ya da daha fazla okuyabiliriz. Ardından ne yapıyoruz? Mesela Türkçe ile başlattım ben. Türkçe konu çalışıyoruz. Ardından ÖABT konu çalışıyoruz. Ardından günlük tekrarlarımızı yapıyoruz. Salı günü aynı şekilde, e, rutinimiz aynı. on tane paragraf veya kitap okuma. Ardından da bir önce Türkçe'de hangi konuyu çalıştıysak, e, onun çıkmışlarını ve sorularını çözüyoruz. Ardından ÖABT'ye geçiyoruz. Ardından günlük tekrar yapıyoruz. Çarşamba, e, aslında pazartesinin aynı şekilde gidiyor. Yine paragraf veya kitap, yine Türkçe, yine ÖABT konu, yine günlük tekrar. Perşembe ne yapıyoruz? E, on tane paragraf, yine Türkçeden çıkmışlar sorular, ÖABT konu, günlük tekrar. Cuma'ya geldiğimizde yine paragraf, ardından Türkçe konu, Ardından ÖABT'nin bakın burada çıkmışı ve sorusu. ÖABT'nin konuları geniş olduğu için dört gün konu verdim. Türkçe'de mesela sözcükte anlam veya cümlede anlam konusu belki bir günde bitebilir ama ÖABT'de tarih metodolojisi bir günde bitmeyebilir. O yüzden dörde ayırarak yaptım. Ee, ardından ne yapıyoruz? Günlük tekrar şeklinde. Cumartesi de yine aynı şekilde. Ee, Pazar günü ne yapıyoruz? on tane çıkmış paragraf sorusu. Ardından karışık soru çözümü. Mesela Türkçe'de e, karışık konulardan bir soru çözümü yapabiliriz. Ardından yine ÖABT'de de yeni konuya geçmiş de olabiliriz. Muhtemel olmamakla birlikte. Ardından ne yapıyoruz? Karışık soru çözümü. Ardından haftalık tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Bu mesela birinci bizim neyimiz? Alternatifimiz burada. Tabii bu pazar konu karışık çözümü siz izin gününüz hangi günse o gün yapabilirsiniz. Ya da bunu iki gün izinse bir gün şöyle konu, yine bir gün pazar gününe ait bu şekilde çözebilirsiniz. Alternatif ne? Şimdi alternatifte aslında şu, e, kamuda çalışanlar ve okulda çok ders yükü olmayanlar veya daha düzenli bir uykuda e, çocuğu olan annelere yönelik bir program aslında. Daha geniş bir program. Burada ne yapıyoruz? Burada e, Türkçenin yanında aslında eğitimi de ekliyoruz. ÖABT yine aynı sabit, paragraf sabit, günlük tekrar sabit. E, haftanın üç günü Türkçe çalışıyoruz. Konu konu soru çıkmış. Haftanın diğer kalan üç günü ne yapıyoruz? Eğitim çalışıp iki gün eğitim, bir gün eğitim soru çıkmışı çalışıyoruz. Pazar günü de eğitim, Türkçe ve ÖABT karışık soru çözümü yapmış oluyoruz değerli arkadaşlar. Yani daha e, geniş, daha rahat çalışabilecek konu bu noktada değerli arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Hatta daha da dar, daha da pardon geniş vaktiniz varsa mesela aynı konu Türkçe, eğitim ve ÖABT konu çalışmış olur, çalışıyor olabilirsiniz. Ee, bu da daha da geniş vaktiniz varsa üçüncü alternatifte siz oluşturabilirsiniz. Sizin e, hayatınızda, yani sizin boş vakitlerinizi en iyi siz bileceğiniz için burada ahkam kesmek istemem. Bu, bundan dolayı da kendi hayat rutininize göre birinci alternatif, ikinci alternatif ya da bunlara bakıp üçüncü bir alternatifte siz kendiniz belirleyebilirsiniz değerli arkadaşlar.
Peki çalışmayı nasıl yapacağız? Ee, önceki videoda yazarak çalışın veya tarih atlasıyla çalışın diyordum. Burada tarih atlasını veya haritayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada herhangi bir problem yok. Ancak yazarak çalışma konusunda belli bir problem var. O da şu: zaman. Yine vurguluyorum. Zamanımız dar. Onu verimli kullanmalıyız. Bu yüzden de ne yapmamız gerekiyor? Konu anlatım kitabından, konu anlatım kitabı veya e, bir YouTube hocasının ders anlatım notu üzerinden not alarak çalışabiliriz. Yani kitabı veya e, ders anlatım notunu üzerine alıyoruz. Bir video açmış olabiliriz YouTube üzerinden. Hoca anlatıyordur. Siz belki videoda olmayan şeyleri yine not alırsınız. Yani beyninizin aktif olması açısından bu çok önemli. Ee, yani sürekli dinlemeyin. Zaten yorgunlukla kafanız orada olmayacak. Elinizde de not alın e, bir yandan da. Altını çizin. E, yıldız atın. Bir şeyler yapın yani. Böylece zamanla tasarruf etmiş olabiliriz. Yani daha çok ilerleyebiliriz değerli arkadaşlar bu konuda. Bunu tavsiye ediyorum. Ancak şu konudan vazgeçmiyorum. Kodlamalar ve özet tablolar yaparak ekstra notlar çıkarmayı unutmayın. Bunu da boş kaldığınız vakitlerde yapabilirsiniz. Böylece e, size çok yararı olur ve bilgiyi içselleştirebilirsiniz. E, bir konuyu özetleyebilirsiniz. Özellikle tekrar yapacağınızda bu özet tablolar geriye dönüp baktığınızda size çok yararı olacak konulardır değerli arkadaşlar. Peki nasıl çalışmalıyız? Şimdi şöyle çalışmalıyız. Günde iki ders çalışabiliriz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir ÖABT, bir de A G S, bir Türkçe ve mesela Türkçe ve ÖABT, e, ileride coğrafya ÖABT, işte anayasa, mevzuat ÖABT, eğitim ÖABT şeklinde çalışabiliriz. Annelerin durumuna göre anneler üç derse de çıkarabilir. Hatta ilk videodaki programa da anneler uygunsa e, dönebilirler. Burada e, daha önceki videoda anlattığımdan farklı olarak Pomodoro kesinlikle size uygun bir teknik değil. Burada normal e, elli dakika ders çalışıyoruz. Ardından on dakika dinleniyoruz. Bu dinlenme ayakta. Özellikle bir yürüyün, e, bir silkelenin, bir vücudunuza kan gitsin. Ardından elli dakika ders çalışıyoruz ve ardından da güzel bir mola verip ikinci derse oturuyoruz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar.
Peki soruları nasıl çözeceksiniz? Öncelikle konu ile ilgili çıkmış soruları çözüyoruz arkadaşlar. Ardından da çıkmışları çözdükten sonra mesela e, soru bankasından tekniğe uygun olarak e, önce az sayıda soru çözeceğiz arkadaşlar. E, soruları birden arttırmanın anlamı yok. Zaten yorgunsunuz. E, yorgun bir kafayla geleceksiniz. Yorgun bir zihinle geleceksiniz. O yüzden ilk başlarda çok da zihni yıpratmamak için az sayıda soru çözelim. Soru sayısını zamanla arttırabiliriz. Burada hiç herhangi bir problem yok. Soru bankasını e, nasıl seçeceğiz diye çok soru geliyor. Onu da cevaplayayım. E, çıkmışları önceden bakabilirsiniz ya da bu planlamayı yapmadan önce de bakabilirsiniz. Bir çıkmış, e, elbet daha önce K P S S hatta girmişsinizdir. O nasıl tip sorular sormuşlar, hangi dille sormuşlar, e, hangi konulardan sormuşlar. Özellikle bunlara dikkat ettikten sonra bir soru bankası ince alın elinize, inceleyin. İşte o soru bankası e, sınav kapsamına uygun mu, sınav diline uygun mu? Onları saptayıp öyle soru bankası alabilirsiniz arkadaşlar. Yanlış yaptığımızı nasıl yapıyorduk? Ee, yanlış defteri dediğimiz bir deftere not alıyoruz. Ufak açıklamalar şeklinde zamanla ona dönüp e, bakacağız. Burada e, bir ekstra altın tavsiye ver, vereceğim size. Molalarımız burada önemli. İşteyiz. Özellikle çalışanlar için e, söylüyorum bu şeyi. E, veya okulda iki tane ders arasında olanlar için söylüyorum. Molalarda arkadaşlar e, öncelikle konu tekrar etmeye e, çalışalım. Ardından da bu konuyla ilgili soru çözmeye çalışalım. Yani tekrar ettiysek e, bu konuyla ilgili şeyi ardından soru çözmeye çalışalım. Peki bunu nasıl yapacağız? Yani konuları tekrar etme konusunda nasıl yapacağız? Mesela işteyiz. E, sürekli yanımızda e, ders materyalimiz olmayabilir. Arkadaşlar bu konuda e, altta da yazacağım ben. E, geri, alta yazacağım. E, CamScanner diye bir program var. Bu CamScanner adlı programdan o gün çalıştığınız konunun e, fotoğrafını çekiyorsunuz. E, birden fazla sayfa varsa özellikle fotoğrafını çekiyorsunuz. Çektikten sonra bu CamScanner programına yüklüyorsunuz. Hatta e, programın içerisinden de çekebilirsiniz. E, program iki türlü de çalışıyor. Hem galeriden e, fotoğraf alabiliyor hem de programın içerisinden de. Sonra kendisi otomatikmen P D F haline getiriyor bunu. Sonra siz o P D F'leri boş bulunduğunuz vakitlerde açıp e, çalışabilirsiniz. İşte e, tekrar yapmış olabilirsiniz. Soru çözmeyi nasıl yapacaksınız? Soru çözmeyi de şöyle yapabilirsiniz.
Ee, soru bankaları zaten konu konudur özellikle. Ee, o gün bir gün önce hangi konuya çalıştıysanız e, o konuyla ilgili soru bankasından ilgili sayfayı yırtın ya da kesin. E, ondan sonra cebinize koyun. Yanınızda bir kalem de bulunsun. Boş bulunduğunuz, boş olan vakitlerinizde dönün bir ya da iki soru e, çözmeye çalışın. Bunlara özellikle dikkat edelim. Böylelikle ekstra kendimize geniş olan zamanlarımızda da kendimize zaman yaratabiliriz. Bu tavsiyeyi özellikle öneriyorum sizlere. Deneme ve çıkmış çözümü. Çıkmıştan burada kasıt yıl yıl e, çıkmış. E, konu konu değil de yıl yıl çıkmış olarak e, bahsediyorum. Burada nasıl yapabiliriz? Çözümünü ne zaman geçeceğiz? Arkadaşlar yine konular bittiğinde. Konularımız bitiyor ve biz e, özel, öncelikle çıkmışlardan, ağırlıklı çıkmışlardan e, başlıyoruz. Ya da yoğunluğumuza göre izin günlerimizi de mesela e, bir günü boş bırakabiliyorsak, özellikle hani cumartesi pazar izin günümüzse mesela şey de yapabiliriz. Yine size bir alternatif. E, izin günümüzde oturup çıkmış çözebiliriz arkadaşlar. En azından daha fazla çıkmış bu konuda görebiliriz. Ee, soru hatalarımızın kaynaklarını nereden e, saptayacağız? E, şimdi analizimizi yaptık. Öncelikle dikkat mi bilgi hatası mı bunu saptamanız lazım. Yani soruyu çözdünüz. Çözdükten sonra e, denemeyi bitirdiniz. Döndünüz, analizi yaptınız. E, yaptıktan sonra e, bir anda aa evet dediğiniz bir hata var ya, ha, işte o dikkat hatası. Ama nasıl ya, nasıl olabilir? Ben böyle öğrendim, defterimde böyle yazıyordu, böyle not almıştım gibi bir hata olursa bu da bilgi hatasıdır. E, dikkat hatası e, çok önemli değil. O anlık e, dikkat yorgunluktan kaynaklı olabilir. E, ya da denemenin zorluğuyla kaynaklı olabilir ama e, bilgi hatası varsa bunun e, hemen düzeltilmesi, not alınması e, gerekebilir. E, hatta konuya tekrar dönülmesi dahi gerekebilir arkadaşlar. Ardından ne yapıyoruz? E, deneme sonuçlarınızı ve hata yaptığınız konu başlıklarını e, deneme analizi adını verdiğimiz bir deftere ne yapıyoruz? Not alıyoruz. Bir yanlış defterimiz vardı. Bir de deneme analiz defterimiz vardı. Bu deneme analizimiz, deneme analizi defterinde de hangi hangi denemeyi çözdünüz? Kaç doğrunuz var? Kaç yanlışınız var? Kaç netiniz var? Yanlışlarınız hangi konuda? Özellikle konu konu yapmanız lazım. Hatta mesela e, sözlükte anlam konusu. Bir tane hata yaptınız.
Çarpı attınız. Sonra ikinci denemede hata yaptınız. Bir daha çarpı. Üçüncü denemede hata yaptınız. Bir tane daha çarpı yaptınız. Artık deneme analizinde dönmeniz gerekiyor. Ama bazen şöyle oluyor. beş kere deneme analizi, beş kere deneme çözdünüz. beş, dört tane sözcükte anlam doğru, bir tane yanlış. Büyük ihtimal o dikkat hatasındandır. Ya da bilmediğiniz, anlamını bilmediğiniz bir kelimeden kaynaklı olabilir arkadaşlar. Ya da bazen atasözlerinden de kaynaklı olabiliyor, özellikle Türkçe'de. Yanlışları ne dedik? Yanlış defterine not alıyor dedik. Yeni bir bilgiyle karşılaşmışsak bunu da not alıyoruz. Hatta e, bu yanlışlarımızı e, her gün yatmadan önce o bu defterden en az bir sayfa okuyarak da e, bu yanlışlarımızı giderebiliriz değerli arkadaşlar. Gelelim tekrar konusuna. Tekrar konusunu nasıl yapacağız? Öncelikle her gün zaten tekrar edeceğiz. Günlük tekrarlarımız. Ee, haftalık tekrarlarımız var. Özellikle pazar günleri. Bir de molada ne yapıyoruz? Bir gün öncesinin de tekrarını yapabiliriz. Ya da size söylediğim o program sayesinde P D F'leri de birleştirerek birden fazla günün de tekrarını yapabiliriz. Hızlı hızlı birden fazla günün tekrarını oradan yapabiliriz arkadaşlar. Burada önemli detay, zaman konusunda problem yaşadığımız için boş bulduğumuz molaları mutlaka bu şekilde değerlendirmeye bakın arkadaşlar. Mutlaka tekrar yapın, mutlaka soru çözün. Bu şekilde molalarımızı verimli kullanalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız, önerileriniz, destekleriniz için e, vermiş olduğum Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. E, mesaj atabilirsiniz bu konuda. Özellikle e, hassas noktam olan çalışanlar, anneler ve okulu olanların mesajlarına olabildiğince hızlı dönüş yapmaya çalışıyorum. Çünkü onların dediğim gibi zaman sorunları var. Ben de bunu e, dikkate alarak onlara mümkün olduğunca hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar başarılar dilerim. E, kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.